Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben EminCan. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yeni gelen ZPLİ AKS'i inceliyorum. Bu arada TR'de ilk bir video, bakın 10.30'da geldi. Direkt 10.30'da ilk ben girdim arkadaşlar. Şu anda 10.30 saat ve hemen videosunu çekiyorum. Hemen incelemeye başlıyoruz kardeşlerim. Öncelikle MPX full seri kabus veriyor. Birinci aşamada, ikinci 3 tane kraliçe kasası, 2 tane grafiti garantili deste, 1 adet klan kapasitesi 5, 3 günlük sabotaj kiti, 1 adet efsane çıkartma destesi, 2 adet M4A1 efsane garantili deste, 1 adet 10.000 XP, 1 adet Vendetta G garantili deste, 2 adet kral kasa, 1 adet destek kasası ve 1 adet de 2009 kasası veriyor arkadaşlar. İkinci aşamada ise 1 adet 1 milyon ZP, nice. 1 adet P90 full seri oyuncak, 1 adet Vendetta B, 1 adet Premium Taurus, 1 adet takma değiştirici, 2 adet efsane dörtlü kasası, 1 adet kayıp azaltıcı %30, 3 adet materyal kasası, Avgaç korsan refleks, karakter kasası 5 tane, 3 tane efsane anahtarlık destesi ve bir adet de süper destek kasası. Bir MPT yıldırım desen gayet nice. Carlos 8 transform dürbün. 1 milyon XP, bak şu çıkmasını isterim. 3 adet şans kasası 2, 1 adet Terminator alt eklenti garanti deste, 2 adet süper platin deste, 3 adet 2020 destesi, 1 adet M468 efsane garantili deste, 1 adet şans arttırıcı %30, 1 adet istatistik sıfırlama, 1 adet üst Atlantis üst eklenti garanti deste ve son olarak arkadaşlar 1 adet 2009 kasası veriyor. Fiyatımız arkadaşlar 7000 ZP. Yani bana göre fark etmiyor ama arkadaşlar size göre bence bir tık pahalı yapılmış diye düşünüyorum. Hemen şuradan bir başlayalım arkadaşlar yavaştan. Bakalım ne gelecek. Kral kasa. Sonraki aşamaya geç diyeceğim. Çünkü dostlar diğer aşamaları da görmek istiyorum. Yani 1 milyon XP ve 1 milyon ZP çıkarsa benim için daha iyi olur. Baş verdi yani kısacası. <laughs> Boroslar hani görebilirsiniz yeni geldi. TR'dik çekiyorum arkadaşlar. Size zahmet kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Tabii ki sonraki aşamaya geç. Yani dostlar hani TR'dik için gene uyumadım, haberiniz olsun. Yani uyumamak bizden soruluyor biliyorsunuz. Süper destek kasası olmadı. Hemen şuradan. Sonraki aşamaya geçiyorum. Hocam şöyle güzel bir şey ver be. Arkadaşlar bize de full baş veriyor. 5 adet karakter kasası. Şimdi düşünüyorum. Risk alacağım. Hadi let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar 10 hakkımız var. Bunu da belirtmek istiyorum. Atlantis üst eklenti garanti destek. Güzel güzel. Başta nedir? Hemen şuradan açalım. Burası da şöyle bir quantum var. Şunları da açak ya. Luger P08 vesaire. Hemen şöyle açalım.
Arkadaşlar bu arada eğer TR'de ilk değilse yapacak bir şeyim yok. Çünkü 10.30'da arkadaşlar gelir gelmez çekiyorum. Bakın gerçek diyorum. Hani 10.30'da geldi. Direkt çekiyorum. O muhtemel TR'de ilk olacak zaten ama hani olmazsa da yapacak bir şeyimiz yok diyeyim, ne diyeyim. İnşallah olur. Çünkü gerçekten gelen video ben ZPLİ AKS için uyumuyorum arkadaşlar. Benim aletim oldu artık. ZPLİ AKS için uyumamak. Al. Al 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 al. Arkadaşlar bakın. O önemliydi. Onu almazsam olmazdı. Güzel bir şey ver. Ulan bir an 1 milyon zannettim ha. 10 bin olmaz aga. 10 bin az. Hadi. Baş gelecek yine, izle. Baba bak nasıl da biliyorum. Nasıl da biliyorum Allah'ım yarabbim. Ay pardon arkadaşlar valla. Hemen şuradan yapıştırıyorum. Bu arada dostlar bu videoda fazla edit olmayacak. Çünkü dediğim gibi TR'de atmak istediğim için seri bir şekilde paylaşacağım. Tabii destek kasasını almıyorum. Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izlerken ben Antalya'ya doğru yolculukta olacağım. Yani aslında 17'de çıkacağım da yani bugünden itibaren arkadaşlar, yani yarından itibaren stok video göreceksiniz. 4 tane video yaptım sizin için. Daha fazlasını inanın vaktim yetmedi. Bir günü 4 video çıkardım. Yani bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz. Ama bu çocuk Türk. Onlar da Türk videosu. Haberiniz olsun. Yani bu 4 gün dediğim gibi birazcık stok video izleyeceksiniz arkadaşlar. Şunları açalım, süper destekleri. 10.000 ZP gayet nice. Hemen şuradan destek arkasını açalım. Hemen şurada abanıyorum. 50.000 XP çok güzel. 40.000 ZP. Arkadaşlar lokum kasası bayağı iyi ya. 60 günlük MK3. 3 günlük Glock 17. Deste kasası. Latin Zula kasası. Nice. Bir de arkadaşlar şuradan şunu açalım. Sonra hemen yapıştıralım. Devam ki. Hocam quantum hadi. Aga be. Bizde nerede o şans? Bu arada arkadaşlar oyuna geleli tam 6 dakika oldu ve ben 6 dakikadır videodayım. Hani gerçekten bunu gösterebilsem göstereceğim ama gerçekten TR'de muhtemelen yani olması lazım. Çünkü dostlar dediğim gibi ben nöbet tuttum yani dostlar. Hatta son 30 dakikadır size şöyle diyeyim. Full oyuna girmeyi denedim. Bakın gerçek diyorum. Hatta yani nasıl kanıtlayayım bilmiyorum ama hani neyse ben video yayınladığımı göreceksiniz. Niye şey yapıyorsam. Hemen abanıyorum. Nice. Direkt al, direkt al, direkt al. Bir saniye. Heh. Bismillahirrahmanirrahim dedim, yapıştırdım chat.
Bir adet destek kasası. Tabii ki de sonraki aşamaya geçiyoruz. Hocam şöyle güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Hadi be. Yapıştır. Yok. Ben bunu istemiyorum. Hocam şu XP hadi be. Hadi ver şunu. Vermeyecek de. Yani dostlar bunları zaten göstermeye koymuş buraya. Belli şeyleri veriyor. Mesela bak bunu veriyor, anlıyor musun? Güzel bir şey verse şaşırırım. Açalım şunu gene de. Ya tabi dostlar, mesela efsane garantili de güzel bir şey ama hani şöyle diyeyim, insanların istediği bunlar değil. Benim düşünceme göre. Yani dostlar siz neler istersiniz aslında, bir yoruma yazarsanız sevinirim. Hani bu arada dostlar bu pazar gününe kadar olacak. Yanlış bilmiyorsam her gün gene yenilenecek. Yani ben bugün dışında zaten alamayacağım da. Allah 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 Allah. Bir şey değil mi chat? Bak şimdi. Üf bak bak bak. Bunlar var ya. 5 gaza. Mük. Stonks. Ama sanki hakkım bitti benim. Aynen. Dostlar şöyle yavaştan destelerimizi açalım. Bir yandan da ben bu stok video olayını konuşayım arkadaşlar sizlerle. Dostlar ben ne yazık ki yarından itibaren yaklaşık haftaya cuma veya perşembe kadar olursa tatilde olacağım. Yani Antalya'ya gideceğim. Bundan mütevellit videolar stok olacak ve şu anda 4 günlük elimde video var. Yani şöyle diyeyim. Yarın pazar günü, pazartesi ve salı için var arkadaşlar. Onun dışında videom yok. Bundan mütevellit arkadaşlar sıkıntıdayım. Yani aslında şu an bir tane video çıkarırım ama bilmiyorum. Vaktim yetişecek mi? Yani yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Eğer yetişirse çarşambaya da bir tane video çıkaracağım muhtemelen ama çıkmayabilir. Bundan dolayı yani yapacak bir şeyim yok. Sizi de videosuz bırakmak istemedim. Yani olsa inanın bir günde haberim oldu. Direkt 4 tane video çektim. Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğeniriz arkadaşlar yani. Neyse şimdi. Boş konuşma manası yok. Bence birazcık arkadaşlar ZPLİ AKS ile ilgili konuşayım. Bence dostlar 7000 ZP'ye tekrardan pahalı bir şey yapmışlar ve ben çok şey çıktığını zannetmiyorum. Bana o kadar da haşmetli bir şeymiş gibi gelmedi. Zaten çekiliş hesabını da alacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani dediğim gibi ben çok beğenmedim açıkçası ama siz beğendiyseniz bilemeyeceğim. Ben çok da iyi değildi arkadaşlar. Yani bir tek şu iyiydi mesela bana göre. Onun dışında klan kapasitesi artı 5 çok iyiydi. Şu çıksa iyi. Şu çıksa iyi. Yine şu çıksa iyi ama hiçbiri çıkmaz arkadaşlar. Bakın yani burada bunu verir. Mesela bunu verir. Şunu verir. Bunu verir. Bak bu kaç? 3 tane. Belki bunu verir. Şunları da belki verir. Çok açarsan. Ya ki zaten çok açamıyorsun da. Nasıl gördüğünüz gibi. Genel olarak Zula tekrardan kendini konuşturmuş. Nasıl kolpa ataları öğretmiş. Neyse dostlar, dediğim gibi bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bu tarz videoların devamı için aşağıdan mutlaka belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying.
Just to find somewhere that finally feels like home. Oh.